Evet, şimdi ilk defa bir şey deneyeceğim. Ben de bilmiyor nasıl olacak ama deneyelim bakalım. Olursa hep birlikte bir şey öğreniriz. Olmazsa sadece ben kaybedeceğim. <laughs> Siz bir şey kaybetmeyeceksiniz. Şimdi şöyle biraz bol yapayım bundan. Bakayım görünüyor mu kameradan? Görünüyor. Şimdi şöyle bu 4 kat bir kumaş. Şöyle 4'e katladım. Burası kat yeri. Şuraya bir boğaz gibi bir şey yapacağım. Allah'ım inşallah doğru yapıyorumdur. Şöyle keseyim şunu. Şöyle mi yapayım? Aynen. Şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi şunu şöyle aşağı doğru yarasa kol gibi ineceğim. Bakayım kameradan görünüyor mu?
Anne.
Efendim Asaf bir dakika anneciğim.
Anne.
Hı. Şöyle aşağı doğru yarasa kol şeklinde gideceğim. Kamerayı biraz şu tarafa doğru çekeyim. Efendim anneciğim.
Ömer bana yardım edebilir mi?
Ama anneciğim daha yeni dağıttığın şeyi şimdi toplamak için yardım istiyorsun. Şunu şu şekilde.
Yok, toplamak için değil.
Şöyle kestim.
Yapmak için.
Şöyle Ömer dışarı çıktı. Evet, şöyle yarasa kol şeklinde kestim. Şimdi devam edeceğim. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şu kol kısmını keseyim. Şöyle göz kararı sadece kesiyorum. Şimdi şöyle gelip bu şekilde bir keseceğim. Evet, şöyle bir kesim yapıyorum. Şöyle kestim. Bunu alıyorum. Şimdi şu etek kısmını bir düzelteyim. Etek kısmını düzelteceğim. Evet, bu etek kısmını düzelttim. Şimdi nasıl kestik? Şöyle bir beden kestik. Şöyle. Şimdi burası yakamız. Şurası yaka. Burayı açmam gerekiyor. Şurayı açacağım. Şöyle. Şimdi burayı açıyorum. Çok büyük bir şey olduğu için kamera almakta zorlanıyor. Şöyle bir şey kestik. Şimdi şurası boğazı olacak. Sanırım burası biraz geniş olmuş. Provadan sonra şöyle az bir şey daraltabilirim burayı. Yakadan şöyle girebilirim. Şimdi bunun şöyle omuzlarını alacağım. Yanlarını alacağım ve dikeceğim.
Evet, nasıl bir kesim yapmıştık? Şöyle giden bir kesim yaptık. Açayım şurayı, görün bir. Yarasa kol gibi ama yakası bütün kestik. Şimdi dikelim. Prova yaptım. Çok güzel durdu. Şöyle şu ölçü yeterli oldu. Böyle zaten şöyle içeri doğru katlıyorsunuz. Bu şekilde <laughs> yakası tamamlanmış oluyor. Şimdi bu şekilde bu kolların boyları kısa. O yüzden kol kısmına manşet keseceğim. Evet, şimdi böyle kolları kısa olduğu için ekstra bir kol manşeti gibi bir şey kesiyorum ama manşet gibi değil. Kolun devamı gibi olacak böyle. Yani şu kol ucunu katlayacağım. Şimdi şöyle bir keselim. Evet, kol boyunu üzerimde ayarlayacağım. Kumaşım çok az, kısıtlı. O yüzden olabildiğince provayla halletmeye çalışıyorum. Şimdi bu kollarına bu manşeti takacağım. Evet, şöyle kol manşetini de taktım. Böyle çıkarıyoruz. Şu şekilde. Şimdi deneyeceğim. Kol boyunu da ayarlayacağım. Sonra da bitmiş olacak sanırım. Eteğini katlayacağım. Şurayı yakayı katlamayacağım. Buraya sadece overlock çekeceğim ve şöyle geri katlayacağım sadece. Bu şekilde. O kadar tatlı oldu ki. Şöyle yakasını sadece overlock çektim. Bu şekilde geri katlayınca zaten duruyor. Şimdi size ölçüsünü vereyim. Ne kadar yükseklikte omuzu. Dilerseniz biraz daha uzun yapabilirsiniz. Yani biraz daha uzun dediğim şöyle bir 2 santim daha yapsanız olur. Yapmasanız da olur. Şimdi şöyle geçtiği için olabildiğince olan ölçüyü vereyim. Şu şekilde göstereyim. Bolluğu da ben şu kadar yaptım. Kaç? 20 santim. Tam böyle balıkçı yaka gibi oldu. Bir tık daha bol yapabilirsiniz zevkinize göre tabii ki de. Bu da çok iyi durdu. Vallahi çok pratik, güzel oldu. Kol kısmını da şöyle taktım zaten. Bunu da yarasa kol kesiyorsunuz ya. Ne kadar kısa kalırsa onun boyunda bir manşet kesip takıyorsunuz. Asaf'ın karnı acıkmış arkadaşlar, ben gidiyorum. Elimdeki duruşu da şöyle oldu. Yakası bu şekilde. Kesimi çok rahat oldu. Dikimi de çok kolay. Bence kesinlikle bunu denemelisiniz. Ve içinde şal olduğu için burayı doldurdu benimkisi. Böyle çok tatlı bir üst oldu. Valla çok sevdim bunun kesimini. Bundan sonra ribana kumaşlar gördüğümde mutlaka alacağım.